Için video çekiyorum. Şimdi bilgisayarın oraya gidiyorum. Bir dakika. Tamam kanka, geldik. Şimdi seninle birlikte video izleyelim. Uzun video dediğin al sana uzun video. Varsa kanka yeni yeni video atsana ya. Baksana.
Lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave.
Bir dakika, bu değil.
Yandım.
Şunu yazmıştım. Hı.
Saat dokuzu beş geçe.
Kanka bu.
Efendim işitmedim.
Niye kanalı kapat? Bak bak. Ben de seni seviyorum yazmış. Bak bu tam bir yalancı. Onu söyleyeyim. Bak bir de yeni video atmış. Bak. İşte bu.
Isırırım. Harbiden de seni ısırırım. Narkotik polisi atlatırım. Korkma bay sana da patlatırım.
Gördün mü? Neyse benim kanalı izleyek mi al? Bak ne var. Bak ben ne var.
Bu sesi kullanırsam büyük bir YouTuber videoma yorum atacak.
Lan. Üç mü? Kanka. Kanka bir tane yorum yazdım da onu mu sildi?
Bu sesi kullan.
Şey yok ya. Yok yok mu yazdım? Dur. Geldi. Çekiyorum. Şu an yorumun videoda. Geçen yorumun videoda. Niye?
Geli çekiyorum şu an. Yorumun iyiydi. Dur bir göndereyim. Ya telefondan şuraya basmak çok zor ya. Mesela farklı YouTube kanalı açtım. Yani kanal değil de farklı YouTube. Bundan video izleriz. Bunu. Bunu sevmem. <sighs> Şöyle kötü videoları sevmem. Dur. Dur lan. Ben böyle bir şey yazmadım. Bakayım çıkacak mı? Kanka bir dakika. Yazdığım şeyi bulamadım. Sayfadan çık. Kanka video gitti. YouTube gitti. Bak. Bilgisayar gitti. Kapat. Abimin kanalı gitti. <laughs> Abimin kanalı gitti la. İzlediğim video da gitti. Ya yeter yeter. Niye her zaman böyle bir şey oluyor? Ne? I, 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 I.
Her anın sponsoru Selfie artısıyla geldi.
Gel Sprunk izleyelim.
Her hafta iki kez sil süpür, hediyelerin keyfini sür.
Niye? Bari o video.
Nefis demiyle Lipton Bardak Çay. Bardakta demlenen çay.
Bu arada kanka sesim güzel mi? Nasıl? Sen sana sana soruyorum. Sana soruyorum. Başka birine sormuyorum. Kanka videomu zaten kimse izlemiyor ki videoları. Zaten kimse de yorum yapma. Bir tek sen yapıyorsun kanka. Kanka elim kırıldı şu an. Şöyle tutacağım ben de. Başka video izleyecek kanka, yoruldum ben de. Kanka elim kırıldı. Bu arada kanka niye o zaman yeni seninle konuşamadık söylüyorum. Çünkü o zamanlar kuzenimle konuşuyordum bugün. Kuzenim var da onunla konuştum biraz. Özür dilerim valla. Ben artık video çekmiyorum ya. Sıkıldım. Çektim ama senin için. Ben Skibidi tuvalet izledim. Ama bunda farklı halleri var. Orijinali. Lan. Yo tam tersi. No, no, no. Bu orijinal. Orijinali geldi. Arkadaşlar. Bu arada kanka sesim nasıl? A, O, A, I, E, E, E. Ya müziği bozmuş ya. Normalde ses böyle değildi. Neyse bırak. Yanında bilim adamı tuvalet var, görüyorsun değil mi? Oh, Minecraft tarih severiz. Minecraft seviyor mu kanka veya Roblox? Kanka doğruyu söyle. Roblox'a girebiliyor mu? Bu arada şeyden girebiliyorsun. A P K Play'den indir Roblox'u. B P'ni aç, oyuna gir. Bu kadar basit. Ben giriyorum. Sonra adını koyunca bana söylersin. Ben girebiliyorum.
Kanka bence video izlemeyek. Bence izlemeyek, benim canım. Bu ses neden? Diye bir ses geldi. Duydun değil mi? Neyse dur abimin kanalını açacağım. Furkan Sabici. Oğlum kanka ona niye Furkan abi diyorsun? Ona da Furkan. La ya bakayım yani video attı mı? Ya bu hep short çekiyor. Bir tane video çekmiş. Bak benden çalmış. Bak on yazmıştım çalmış. Her şeyimi. Bak. Her şeyimi çalıyor ya.
Para para istiyorum sigara. Kalacağım.
Lan benim şeyimi de çaldı.
Báilame en el tubo.
Bak bu. Lan.
Sigma boy.
Kanka sen buna yorum yazmamış mıydın?
Yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördük.
Ha bunlar. Bu ne lan? Japon balığı aldık. Hani
Timsah lan bu. Yo balık. Oğlum sen çizme beyinsiz misin?
ya kanka bana kaldırmayı öğreneyim.
Yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum.
Vallahi yemin ediyorum kaldıracağım ya. Oğlum bilmiyorum o yüzden kaldıramıyorum bana. Dur lan bakayım ne yazmışsın. Niye? Hala iki mi? Değil. Dur lan bu değildi.
Saat dokuzu beş.
Bu da değil. Bu da değil.
Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım.
<laughs>
Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın ellere. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim.
Bunu ben, ben bunu sevdiğime söylerim.
Aç kapıyı sevdim. Saat dokuzu beş.
Ya tamam aşağı. on yedi on yedi. Evet, bu. Oturamıyorum ki. Abim bu arada abime şöyle yalan atmasın. Ben hiç uyumuyorum. Kanka madem başka hesap açmışsın. Hala yazabiliyorsun. O zaman. Lan yeni video gelmedi. <laughs> Oğlum bir dur ya. Çekiyorum bir dur. Bu arada benim başka hesabım yok. Ama açmayı düşünüyorum. Düşünüyorum evet. Sence açayım mı? Veya açmayayım. Sen sor. Bu arada kuzenimle konuşmuştuk ondan işte.
Bir dakika ya.
Yazdım söyledim illegal.
Kanka bir zaman <laughs> abimle video çekeriz, tamam mı? Dağıtamıyoruz abimle. Çocuk iftiracı. Çekmemek için yalan atıyor. Kanka benim ne söyleyeyim mi? Yeni mikrofonla video gelecek de mikrofon kayıp. Mikrofon nerede? Gerçekten mikrofon yok. Ya yeter ama ya. Bu arada abim ne video çekemiyoruz. İftiracı.
Bu ne lan?
Yazdım söyledim illegal hayat.
Bir de bana uyuyor diyor lan. Yalan atıyor.
Yazdım söyledim.
O kendisine baksın kendisi. Diyor uyuyorken iyi. Kendisi ya uyuyor. Ama ben de diyor ki uyuyor. Ben uyumuyorum. Yalan atıyor.
I wanna go, I wanna go for a ride.
Saat dokuz.
O, müzik, o video nerede de?
Elimde çiçek.
Hmm.
Elimde çiçeklerim.
Kanka ne?
Saat dokuz.
Ben herhalde ya bulamadım.
Saat dokuz.
Bu ne lan?
Bulamadım gitti.
Yazdım söyledim illegal hayatlar.
Ben uyumuyorum. Gel gel. İftira atıyor.
Yazdım söyledim illegal.
Gerçekten iftira atıyor. Ben uyumuyorum.
Bu ne lan? Biber Japon.
Hep benim kanalımda atmıştın bir dakika. Niye?
Bu ses
Bakalım. Niye? Yorumunu videoyu çek. <laughs> Ya banlamayı ben bilemiyorum. Banlamayı nasıl kaldırdığımı. Kaldırdığımı biliyorum. Banlama nasıl kalkıyor lan?
bu ses kullanırsam büyük bir YouTuber videona yorum.
Sen biliyor musun? Ama diğer yorumun yok. Heh. Ya kankacığım benim başka YouTube'um yok. Oğlum uzun video dedin. Uzun video çekiyoruz. Onu da demişsin ki bak kendin oku.
Tamam kanka bekliyorum ama video göndermedin hala. Kanka YouTube videoyu başka kanala yükledim, ben göremiyorum. Ya kankacım uzun video istedin. Dur yazayım, uzun video istedin ya. Uzun. Ben sen yayın sıkılma diye hemen geçiyorum. Kanka bu arada sen kız mısın erkek mi? Yorumlara yaz. Kanka arkada bu yazı açılacak. Kanka bu arada erkek misin kız? Orada kanka bu arada sus. Kanka bu arada kız mısın erkek mi? Abi ne vuruyor? Kanka bu arada yine hesap açayım mı açayım? Evet hadi. Ben şey izleyeceğim. Al de senin gerçek.
Together talks filled with laughter and insight. Oğlum bu benim sesim lan. Nasıl? <laughs> Ciddi olamazsın. Evet abi, bugün D S ile konuştuk. Çok güzel bir konuşma oldu. Allah belasını vermesin. Ben böyle mal bir bot görmedim. D S'yi yanlış tanıtıyor. D S'nin gerçek halini bilemezsin. D S az önce bin lira verdi Brawl Stars kartlarına. İzlendi. Zaten
Kim o? Ha kim? Kim o? La video çekiyorum, niye geliyor? Beşik.
Geldi mi?
Hani Beşiktaş Demir var ya, ona video çekiyorum. Loliş. Loliş dur. Anne yarın var. Kanka. Kanka neyse. Hadi biz videoya devam edelim kanka. Abi. Abi. Abi Beşiktaş Demir'e merhaba demek ister misin? Tamam. Kanka neyse video bitsin artık.